Herkese merhaba. Ne kadar dirensek de bazen beynimiz bizi kandırır. Neyse ki bu sisteminizdeki bir hatadan değil, tamamen binoküler görüş denilen şeyden kaynaklanıyor. Bazen bir nesneye baktığımızda olduğundan tamamen farklı bir şey görürüz. Göz yanılmaları, bilinç dışı varsayımlarımız, klişeler ve tabii ki sanatçıların yetenekleri sayesinde meydana geliyor. Hadi başlayalım. Garip havuz. Göz yanılmasına dayanan en popüler yapılardan biri, Japonya Kanazawa'da bulunan yirmi birinci yüzyıl Çağdaş Sanatlar Müzesi'ndeki bu alışılmadık havuz. Yukarıdan baktığınızda havuz ağzına kadar suyla doluymuş ve sanki ziyaretçiler suyun altında yürüyormuş gibi görünüyor. Ve gerçekten de bilinmeyen nedenlerden dolayı ziyaretçiler buradayken çok uzun bir süre nefeslerini tutuyor. Ceketlerini ya da ayakkabılarını çıkarmadan havuzun dibinde sessizce yürüyorlar. Bu sanatın mimarı Arjantinli Leandro Erlich. Bu tasarım fizik kurallarına tamamen meydan okuyor. Bunun nasıl mümkün olduğunu sorabilirsiniz. Bunun cevabı düşündüğünüzden daha basit. Havuzun yüzeyinin yalnızca on santimetre altında suyla kaplanmış, tamamen transparan bir cam bulunuyor. Camın altında ise mavi duvarların olduğu boş bir alan var. Bu mavi duvarlar suyun berrak görünmesini sağlıyor. Merdivense tüm bunların gerçekçi görünmesini sağlıyor. Şaşırtıcı bir şekilde boş havuz iki bin dört yılından beri var. Ancak bu fikir kulağa hala dahiyane geliyor. Bu cazibe merkezine herkes bayılıyor. Özellikle de sudan korkan kişiler. Burada kolaylıkla korkunuzun üstesinden gelebilirsiniz. En azından birkaç dakikalığına. Spider-Man'in evi. Büyük ihtimalle çocukken hepiniz gözlerinizin önünde canlanan kahramanlara sahip çizgi romanları okumuşsunuzdur. Bir çocuk için elleriyle dokunabileceği üç boyutlu figürlerin hikayelerinin tadını çıkarmak kolaydır. Boş havuzun yaratıcısı Leandro Erlich, çocukluğunda okuduğu kitaplardan etkilendi. Ama dilerseniz en başından başlayalım. İşten eve döndünüz ve birinin tüm gücüyle camı tutarak binada asılı olduğunu gördünüz. Ne yapardınız? Büyük ihtimalle kurtarma ekiplerini arardınız. Aslında bu Leandro'ya ait bir kurulum sanatı örneği. Doğu Londra'daki herkes Spider-Man gibi tırmanabilir ya da Mary Poppins gibi şemsiyeyle uçabilir. Bu üç katlı binanın ön cephesinin bu şekilde görünmesi aslında kırk beş derecelik bir aynanın yansımasından kaynaklanıyor. Aynanın büyüklüğü yediye on metre boyutlarında. Böylesine devasa boyutlardaki bir aynanın aynı zamanda ağır olması gerekir. Bu yüzden ayna yerine hafif bir alüminyum çerçeve girilmiş alüminyum folyo kullanıldı. Bu alışılmadık kurgu sayesinde ziyaretçiler tuğla duvarlarda yürüyerek ya da camlara tek elleriyle tutunarak yerçekimi kanununu çiğneyebiliyorlar.
Kitap Mağarası. Mümkün olduğunca çok müşteriyi kendinize çekmenin en başarılı yollarından biri de Çin'deki Guiyang'de bulunan Johnsuga kitapçısı sahipleri tarafından bulundu. Kapıdan geçtiğinizde adeta paralel evrene geçiş yapıyorsunuz. Sonu gelmeyen tünellerle dolu devasa bir mağara. Açık bir şekilde görünüyor ki mimarlar karst mağaraları ve bu mağaraların nefes kesen manzaralarından etkilendi. Buranın sıradan bir kitapçı olduğunu düşünebilirsiniz ancak çok daha ilgi çekici olduğu kesin. Her şeyden önce siyah cam zemin bir göz yanılması oluşturuyor ve ziyaretçiler kitapların üzerinde yüzüyormuş gibi hissediyor. İkincisi, raflar zemini yansıtarak sonsuz bir sarkıt görünümü oluşturuyor. Bu dipsiz mağaradan geçtikten sonra kare şeklindeki okuma odasına giriyoruz. Okumak için yeni bir kitap seçmenin yanı sıra yılların bilgeliğiyle etrafınızı saran bu yerde bir fincan çay içerek rahatlayabilirsiniz. Burada insanlar kendilerini Harry Potter filmindeki bir karakter ya da uzay gemisindeki bir astronot gibi hissedebilir. Gördüğünüz gibi geometrik şekillerden oluşan bir iç tasarımda başarılı bir şekilde seçilmiş renkler herhangi bir dükkan için en iyi reklam yapma yöntemi. Biçimsiz halılarda dans etmek. Göz yanılmaları evlerin içinde de yaşanabilir. Örneğin parkelerdeki gösterişli desenlerde ya da alışılmadık renk kombinasyonlarında. Ancak Avrupa markası Eiger, halı tasarımlarını yeniden hayal etmeye ve yeteneklerini eşsiz bir tasarım yaratmak için kullanmaya karar verdi. Tasarımcılar göz yanılmaları oluşturan desenlerle bir halı koleksiyonu tasarladılar. Bazıları gerçek biçim gibi görünürken bazıları da sanki dalgalarda ya da kumlarda yürüyormuşsunuz izlenimi veriyor. Oteller, sanat galerileri ve Copenhagen Contemporary de dahil birçok müze Eiger'la işbirliği yapıyor. Özellikle dans etkinlikleri için şirket biçimsiz ağ desenli halı üretti. Bu halı ormandaki ağaçların köklerini simgeliyor. Daha iyi efekt vermesi için dansçılar siyah giyindi ve zeminde garip bir şekilde dans etti. Sanki içinde boşluklar olan engebeli bir zeminde yürüyorlarmış gibi görünüyorlardı. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyoruz ancak biz bunun gerçek bir halı olduğuna inanamadık. İzleyicilerin bir kısmının bu dansçıları izlerken başı dönmüş olsa gerek. Çocukluk hayali. Büyük ihtimalle çocukluğunuzda fark edilmeden herkesi gözetleyebileceğiniz bir ağaç evinizin olmasını hayal etmişsinizdir. Ağaç otelin sahipleri birçok insanın hayalini gerçekleştirerek evlerini terk etmelerini ve gizli bir yerde saklanmalarını sağlıyor. İsveç ormanları huzurlu bir tatil için ideal yerler ve herkes buradaki doğanın tadını çıkarmalı. Bir ağaçta bulunan aynı orman gibi kokan rahat bir oda düşünün. Hem de komşular olmadan yalnızca sessizliğin olduğu bir yerde. Kulağa harika geliyor. Aynı zamanda burada başkalarının dikkatini de üzerinize çekmeyeceksiniz. Bunun imkansız olduğunu düşünebilirsiniz. Ancak gördüğünüz gibi evin dışı ayna panellerle kaplanmış ve bu aynalar ağaçları ve mavi gökyüzünü yansıtıyor. Evin çatısına çıktığınızda bir teras göreceksiniz. Göz yanılmaları sayesinde burası sanki havada yüzüyormuş gibi görünüyor.
Bu ferah alanın içinde bir yatak, tuvalet ve gerçek bir ağaç gövdesi bulunuyor. Küçük pencereler yalnızca konfora katkı sağlıyor ve evi her yerden kaplayan kızılötesi film kuşların ağaç evine çarpmalarını engelliyor. Bu ağaç otelde tatil yapmak için günlük dört yüz ila altı yüz dolar arası bir ödeme yapmanız gerekiyor. Dama tahtası şeklindeki zemin. Bazı insanların yaratıcılığı şirketlerin daha çok para kazanmasına yardımcı oluyor. Ürününüzün tanıtımını yapmanın en iyi yollarından biri onu şirket içinde kullanmaktır, değil mi? Manchester'daki Casa Ceramica şirketinin sahibi Duncan Cook'un reklam için kullanmaya karar verdiği anlayış da tam olarak bu. Duncan Twitter hesabında şirketinin koridorunda yürürken çektiği videoyu paylaştı ve zeminde görülen küçük çukurda üç kağıt yapmayı denedi. Bu gönderi büyük, hararetli tartışmaların yaşanmasına neden oldu ve birçok internet kullanıcısı neler olduğunu bilmek istedi. Duncan tüm soruları başka bir video ile yanıtlamaya karar verdi. İnsanların zeminin aslında dümdüz olduğunu öğrendiklerindeki şaşkınlığını bir hayal edin. Aslında gördükleri tamamen göz yanılmasıydı. Siyah ve beyaz karolar özel bir şekilde boyanarak oluşturuldu. Eğer koridora değişik bir açıdan bakarsanız tüm bunların nasıl olduğunu anlayacaksınız. Zeminin bir kısmı sanki duvarın bir parçasıymış gibi beyaza boyanıyor. Bu da oluşan şeklin bir çukurmuş gibi görünmesini sağlıyor. Hileli otobüs durağı. Her gün otobüsün gelmesini ne kadar çok beklediğimizin farkında mısınız? Bu sıradan yer dünyanın her yerindeki binlerce otobüs durağıyla aynı görünüyor. İnsanlar otobüsü beklerken burada oturuyor ve sorunlarını düşünüyorlar. Ancak gerçekte burası alışılmadık bir otobüs durağı. Çünkü burada bir kaplan ya da devasa dokunaçları olan deniz yaratıkları bir yerden gelip size saldırabilir. Ancak korkmanıza gerek yok. Çünkü bu yalnızca bir illüzyon. Reklam kampanyasının bir parçası olarak Pepsi Max bu otobüs duraklarının camlarını geliştirilmiş gerçeklik teknolojisiyle değiştirdi. Pepsi çalışanları görsel efekt eklenerek geliştirilmiş şok edici görüntüler kaydediyor. Örneğin şehirde yürüyen ve her şeyi yok eden kocaman bir robot. Daha sonra bu sahneler otobüs durağındaki devasa ekranlarda yayınlanıyor. Sonuç olarak hepsi çok korksa da şu ana kadar kimse bundan şikayetçi olmadı. İki boyutlu kafe. Güney Kore alışveriş merkezleri, dükkanları, kafeleri ve galerileriyle meşhur. Ve Seoul dünyanın dört bir yanından gelen turistlerin en çok dikkatini çeken yer. Bu alışılmadık yerde gözünüze çarpan ilk şey renksiz olması. Tüm duvarlar siyah ve beyaz renkte. Masalar, şamdanlar ve hatta sofra takımları bile birbiriyle iç içe geçmiş gibi. Bu noktada iki boyutlu bir kafede olduğunuzu anlıyorsunuz. Ancak gerçekten de kağıt sandalyelere oturmanız mı gerekiyor? Neyse ki bu bir göz yanılması. Eğer burası başınızı döndürmüyorsa o zaman etrafa bir bakalım. Tasarımcının bütün mobilyaları siyah ve beyaza boyadığı anlaşılıyor. Buna duvarlar, aynalar ve pencereler de dahil. İki boyutlu kafe, ana karakterinin gerçek hayatla çizgi dünya arasında sıkışıp kaldığı bir televizyon programından esinlenerek yapılmış. Kulağa korkutucu geliyor ancak iki boyutlu bir kahve içmek alışılmadık bir deneyim.